Merhaba, ben bugün size e, otomatik sıvı alım cihazımızı tanıtacağım. Öncelikle cihazın genel olarak tanıtmak istiyorum size. Cihazımız bir tane sıvı haznesi, bir tane otomatik var. Valfin bağlı olduğu sıvı haznesinden sıvı getiren bir pipet. Bizim ne kadar sıvı çekeceğimizi, hangi hacimde sıvı çekeceğimizi ha-, e, hesaplayan bir elektrot uç var. Bir tane beherimiz var ve en sonunda istediğimiz miktarda sıvıyı aldıktan sonra dönerek kabımıza boşaltmaya yarayan bir tane servo motorumuz var. Cihazımız şu şekilde çalışıyor. Ee, bizim cihazımızın ucunda asıl cihaz, e, aksamını burası oluşturuyor. Burada bir tane, iki tane motorumuz var. Bu motor bizim ucunda prop bulunan çubuğumuzun aşağı yukarı gitmesini sağlıyor. Elektrik proplarımızın ma-, mantığı tamamen şu şekilde. Sıvı yüzeyine temas ettiğinde ne hangi yükseklikte sıvıya eriştiğini bize söyleyebiliyor bilgisayar ortamında, ekranda bize göstererek. Bunu da nasıl yapıyor? Servo motorların her bir dönüş adımını hesaplıyor. Bizim bir sabit değerimiz var. Bununla çarparak bize ne kadar mesafede propların hareket ettiğini söylüyor. Biz bu mantığı kullanarak bunu otomatik bir sıvı alım cihazına dönüştürebilir miyiz? Bunun üzerinde çalıştık. Tam tersi bir mentalite kullanarak, e, öncelikle ne kadar hacimde sıvı istediğimizi bilgisayarımıza giriyoruz. Ona göre probe kendini daha evvelden yapmış olduğumuz ölçümleri referans alarak yerini ayarlıyor. Yerini ayarladıktan sonra valfimiz açılıyor ve istediğimiz miktarda sıvı boşalmaya başlıyor. Sıvı miktarı bizim probe ucumuzun geldiği noktaya geldiğinde valfimiz otomatik olarak kapanıyor ve biz hassas ölçümlü, e, sıvı hacmimizi, istediğimiz hacmi elde etmiş oluyoruz. Ama cihazımızın çalışma mantığı bu şekildedir.
Merhaba arkadaşlar, Çevre Mühendisliğinden Selin Sanem Aksoy ben. Bugün bu cihazın nasıl çalıştığını örnek alarak size göster- göstereceğim. Öncelikle kaç mililitre almak istiyorsak onu input'a yazıyoruz. Bugün örneğin otuz beş mililitre üzerinde çalışabiliriz. Ve yazıyorum input'a. Daha sonra Enter'a basıyorum. Enter'a bastıktan sonra bu kodlarımız Arduino'muzu aktifleştiriyor ve Arduino'muzda referans noktasında bulunan probumuzu çalıştırıyor. Ee, bu probumuz daha önce yaptığımız kalibrasyon çalışmaları sayesinde kaç mililitre giriyorsak o hacimde olacak şekilde aşağı iniyor beherimizde. Daha sonra e, probumuz geldiğinde check valve'imizi aktifleştiriyor ve check valve'imiz numunemizi buradan akıtmaya başlıyor.
Evet, numunemiz probumuza temas ettiği anda check valve'imiz kapanıyor ve e, probumuz referans noktasına tekrar çıkıyor. Probe referans noktasına değdikten sonra beherimiz numuneyi koyduğumuz herhangi bir kap, hangisini istiyorsak onun için içerisine boşaltıyor ve daha sonrasında numunenin beherin içinde kalmadığından emin olmak için birkaç kez sallanma hareketi yapıyor. Bu şekilde. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çalışmamız bu kadar.